Tepkileriyle sosyal medyada viral olan Cemile Karaca, dün tek celsede boşandı. İki çocuğu için 10.000 TL tazminat ödemesi gereken eşinin kredi çekeceğini öğrenen Karaca'nın, "Kredi çekmesin, ben tazminat istemiyorum," demesi Esra Erol'u ağlattı. Ramazan Karaca ile tek celsede boşanan Cemile Karaca, canlı yayında sakin bir şekilde eşiyle yüzleşti. Mahkeme, Ramazan Karaca'nın iki çocuğu için nafakanın yanı sıra 10.000 TL tazminat ödemesine karar verdi. Eski eşinin tazminatı ödemek için kredi çekeceğini öğrenen Cemile Karaca, gözyaşlarına hakim olamadı. "Ramazan'ın durumu iyi değil, kredi çekecekse ben tazminatı istemiyorum," demesi Esra Erol'u ağlattı. Canlı yayında duygusal anlar yaşayan Esra Erol, "Hayatımda ilk defa böyle bir olay yaşıyorum," diyerek şaşkınlığını dile getirdi.